Hepiniz videoma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün yanımda Mert Kulaş var. Mert Kulaş'la ilgili bir gameplay çekeceğiz ama bu tehlikeli bir gameplay diyeceğim de abi silahlara koşuyor bir de ya.
Watch out!
Adam gelmiş. Abi acil silah bulmam lazım. Oo.
Enemy! Marked a location.
İyi, Mert onu alacak. Şimdi ben de bir tane silah bulayım.
Enemy down!
Adamların squat'ı burada ya. Hayvan gibi geziyoruz ortalıkta abi. Böyle bir şey olabilir mi ya? Şöyle bir temizleyelim hemen.
Watch out!
Ana konuya geleceğim arkadaşlar.
Enemy down!
Bir saniye bekleyin. Hemen temizleyeceğim. Bir tane silah bulmam lazım ama S12 mi? Abi vallahi silah olmadığı için S12 aldım. Şimdi oğlum kendimden utanıyorum lan.
Enemy down! Enemy!
Vallahi bitti. Sonra arkadaşlar caz cüz etmeyin. İlk defa S12 aldım. Yani video bozulmasın diye de yapacak bir şeyim yoktu. Silah yoktu. Abi ne yapıyorsun sen burada, ne yapıyorsun sen?
Enemy down!
Allah'ın botu. Sen ne yapıyorsun burada, bana bir söyle.
Watch out!
Şöyle sağlam bir sprey.
Watch out! Enemy! Marked a vehicle.
Hak ettin sen buna. Lan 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 lan, nereden sıktı?
Enemy down! Enemy!
Abi boş ver, değmez. Ben şimdi sana değdireceğim kardeşim. Bekle, beni bitirmeye çalışıyor bir de.
Enemy!
Saçmalık ya. Hadi Mert. Bugün arkadaşlar Mert'e bir kışkırtma tarzında bir şey yapacağım. Yani sen ne yapıyorsun orada? Oradan sıkıyor da. Nereden sıkıyor anlamadım. Bugün arkadaşlar Mert'e ufak bir kışkırtma yapacağım. Sonuna doğru bir öldüreceğim tam adamlarla savaşırken. Hazin son. Sen ne yapıyorsun orada sen? Kafanı gösterdin.
Enemy down!
Ay! Lan benim bombama nasıl bayılmadı? Mert benden önce bomba atmış.
Watch out!
Mert seni öldürmem için bir sebep daha eklendi. Aha vallahi o da bayıldı galiba bir kişi. Aynen bir kişi bayıldı.
Excellent work.
Bir kill ben, bir kill oldu. Oğlum efsaneydi. Neyse Mert benim killimi çaldı. Hazır öldürmem için de bir sebep oldu.
Enemy down!
İyi adama bak S12 almış. Sen ne yapıyorsun?
Enemy!
Bak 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 bota bak.
Enemy down!
Sabahtan beri sıkıyorlar, kafamı şişirdiler ya. Öteki nerede?
Enemy!
Hadi. Al işte. Lan mermi bitti be. Oğlum ölsene be. Şuna bak ya. Buradan oraya Thompson'da sıkman ya. Hadi Mert düzgün bir...
Enemy!
Hadi. Al işte.
Enemy down!
Ya oğlum nasıl kill çalıyorsun sen ya? O ne? Nereden sıktı o? Baba topuk.
Need ammo.
Vallahi arbelet almam lazım. 556 kalmadı. Oğlum bu nerede? Mert info attın da ben bu adamı görmedim ki.
Burada bir yerde olması lazım ama. Oo, konuşmayı unuttum lan. Neyse. İyi, Mert işe yarıyor arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Mert e-sporcu musun be? Ne yapıyorsun sen burada? Sen ne yapıyorsun, ne yapıyorsun? Bana bir söyle, bana bir söyle ya. Adam burada AFK kalmış ya. Öteki de AFK galiba. Adam bitmedi lan. Ama vallahi şu drop'a bir gitmemiz lazım. Arkadaşlar bu arada hastayım. <clears throat> Sesim çok kötü. O yüzden kusura bakmayın. Bu arada kilimizi de aldık da. Abi kime sıkıyor? Aa, adam var orada. Göster kendini bebeğim. Hadi işte bu. Yaparsın sen bunu ya. Ya ben neyim ya? Mert bir çekil git şuradan ya. Hadi. Oğlum burada ben varken yok mu? Mert'e şimdi buradan bir abilet atmam yok mu suratına? Yani şöyle suratına bir abilet yemesi yok mu? Sabah da geziyoruz, adam yok. Diyecektim sıkmaya başladılar. Oğlum ne oluyor? Oo, bayıldı. Abi tutmam lazım. Mert'i ben patlatacağım abi, kimse bitiremez ya. Olmaz. Vallahi şuna bak ya, kendi elimizle düşmanımızı tutuyoruz ya. <laughs> Aa vallahi gittik gittik gittik, yapma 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 yapma. O el bombası nasıl bana değiyor? Eline S12 almış bir de ya. Neyse arkadaşlar, hemen diğer gameplay'e geçmemiz lazım. Burada patlatamadık. Bu gameplay biraz aciz oldu. Hemen arkadaşlar şu 11 kilimi de almışım be. Aga be. Hemen arkadaşlar diğer gameplay'e geçelim. Diğer gameplay'de patlatmaya devam edelim. Bu sefer kendisi öldü ama kendisine bırakmayacağız. Biz kendimizi öldüreceğiz. Şşş. Evet arkadaşlar tekrardan geldim. Şimdi abi bir tane adam atlamış. Abi squad atlamış galiba. Mert gene zinde. Keyfi yerinde Mert'in, ne güzel kill alıyor. Ama biz silah bulamadık. Böyle bir şey olabilir mi ya? Bak ya. Abi takımı bitirdi. Hadi. Hadi yap abi. Bu adamlar bayılmayınca yok mu? Bence ye onu. Onu da ye. Oo, 3 tane S bir tane body mi yedi o? Lan yolda bir tane S yemen mi ya şöyle? Lan nasıl banlanırım ha?
Orada baygın var galiba. Onu çeksem diyeceğim. Aldılar vallahi. Oğlum kime sıkacağımı şaşırdım. Yaparsın sen bunu. Abi tek tek sıka sıka adam mı bayılıyor ya? Bayılıyormuş demek ki. <laughs> Oğlum o adam bitmez de. Mermi de çok az kaldı. Hadi düş, sen de düş, sen de düş, sen de düş. Vallahi düşmedi. GG. GG. GG oldu. Aha bot.
Enemy down.
Helal olsun ben seni öldürmem için bir sebep daha eklendi kardeşim. Ne yapıyorsun sen? AK 4x sprey atmam yok mu? Oha bu nasıl bir sekme? O ne lan? Silah gökyüzüne çıkacak. Vallahi burada adamlar var. Aha lan lan lan. Heh. Ye bir tane. Bunu de. Bunu. Bayıldı. Sen de. Oha nasıl ben bayamadım onu? Kan çıktı. Lan. Tut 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 beni tut Mert. Abi adam geliyor. Alırsın onu. Almak zorundasın hadi. Tamam çok güzel. Tut beni. Lan beni tut lan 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 bitecek lan lan. Oğlum basma lan, kit bas.
Enemy down.
Hadi. Oğlum sen neysin be? Aslan yeğenim benim be. Hadi Mert Baba bitirdi. Temiz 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 nice.
Excellent work.
Neyse bu yine de kendini öldürmeyeceğim anlamına gelmiyor yani. Molotov. Hadi adamla savaşırken.
Enemy down.
Abi bayılmadı. Bayılmadı bayılmadı. Çok sıkıntı. Abi bir dakika bir dakika şu bir kiti basayım. Kanki yanlışlıkla oldu ya, kusura bakma. Adam atacaktım, adam karşıdaydı. Dur abi mikrofonu fazla açmayak da şöyle. Yanlışlıkla oldu ya. Bir saniye. Hadi. İşte bu sefer. Hadi. <laughs> Vallahi bayıldı.
Enemy down.
Vallahi bayıldı. Abi işte Hazinson ya. He sen şimdi o klanı sal bakayım bana. Bundan sonra yeni klan lideri benim arkadaşlar, bu arada haberiniz olsun. Eski klan liderini sizlere ömür. Ne kafa sallıyorsun, ne kafa sallıyorsun bana. Orada aciz gibisin, gelmişsin hala bana kafa sallıyorsun. Sen bekle oğlum, sen de fantazi yapacağım şimdi. Mete fantazi isteyenler arkadaşlar yorumda kendini belli etsin. Bak sen ne yapıyorsun, şunu bir alayım da.
Enemy, help.
Hadi.
Help.
Abi sen niye ölmüyorsun ya? Pompalı da denemem ya bu dana. Bayıl bayıl tamam.
Enemy down. Help.
Mete bir lan git git, neye gel ne? Ne yani, sana mı tutayım onu mu istiyorsun? He bekle şunu canını azaltalım. Hemen nasıl kaçıyorsun? Neye kaçıyorsun sen? Ne? O ne lan? Kafası arabanın altında kaldı. <laughs> Buggy'nin altında kaldı. Abi yazık ya.
Excellent work.
Üzüldüm şu an. Neyse bir öpücük atalım da bari. Maksat şey gönlü hoş olsun. Ama dayanamıyorum şimdi. Ben de kendim patlatmam lazım.
Ne? Yanlışlıkla mermi attım. Oğlum nasıl patladım lan ben? Abi şuna bak. Neyse arkadaşlar. Videomuz buraya kadardı. Mert'ten bir intikam aldık. Yani arkadaşlar kimse bizim karşımıza duramaz. Yani bunu unutmayın. Videomu beğendiyseniz like atıp kanalıma abone olmayı unutmayınız. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.
Bas abi, bas abi, bas. Bas gidelim abi.